T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada Her Şey Var'a hoş geldiniz. Hayata dair haberlerle sizlerle birlikteyiz. Her çarşamba olduğu gibi hızlandırılmış bir turumuz olacak. E, o sebeptendir ki sizler için yine çok güzel sağlık haberleri ve kültür haberleri seçtik. Tabii ki de sevgili partnerim yorumlayacak ama onun öncesinde telefon numaramızı ve sosyal medya hesaplarımızı hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli dört elli beş yetmiş bir telefon numaramız. Instagram sayfam ve tüm sosyal medya hesaplarım T G R T E U T V'den bizlere ulaşabilirsiniz. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi günler diliyorum size ve bütün izleyicilere buradan selam gönderiyoruz efendim. Bizi izleyenlere, takip edenlere. Buyurunuz efendim, hemen konuya girelim, seçkilerinizle başlayalım bugün.
Başlayalım. Evet, on yaşında başlayan sevgi tutkuya dönüştü.
Buyurun efendim.
İş yerini adeta müzeye çevirdi. Sivas'ta yaşayan Süleyman Özpembe yaklaşık otuz yıldır topladığı antikaları mağazada sergiliyor. bin iki yüzden fazla eseri görücüye çıkaran antika sever, kurdukları dernek ile çevre illerden antika tutkunlarını Sivas'ta ağırlamak istiyor. istiyor. Şimdi on yaşında merak sarmış antikaya. Bir çocuk antikaya nasıl merak sarar, değil mi?
Güzel merak ama.
Çok değişik.
Çok güzel bir merak, kötü bir merak değil tabii.
Evet.
Akıllı çocuk.
Evet ve topladığı şimdi de dernek kurmuş ve müzeye çevirmiş.
Aa,
Bakar mısınız?
dernekleşmiş adam.
Yani şimdi on yaşındaki bir çocuğa sorsanız ne yapmak istiyorsun? İşte doktor olmak istiyorum, öğretmen olmak istiyorum, pilot olmak istiyorum.
O anda aklına ne gelirse.
Bunları ama hiç kimse de demez ki benim bir antika tutkum var.
<laughs> Ya saatlere bakınız ya.
Demez. Çok ilginç. Ee, hani tam hayatın içinden bir haber. O yüzden paylaşmak istedim.
Evet. Çok ilginç, çok güzel şeyler var ama, ama telefonlara bakın. Geçmişteki telefonları falan. Şimdi bazen ben hatırlıyorum.
Bu telefonlar bizim evde vardı bu arada.
Tabii jetonlular var şeyler.
<laughs> Kırmızısı vardı. Şu saatlerden vardı.
Ama saatler çok ilginç.
Bunlar da antika, eyvahlar olsun.
Ya.
Yani çocukken bizim evde kullandığımız her şey şu anda antika.
Antik ama kim bilir işte o evde ne zamandan beri kullanıyor ya da ötesi de var yani.
Ne güzel.
Onun için nereden bakarsanız yüz elli iki yüz yıllık bazı eserler var.
Ya çok güzel.
Dernekleşmiş ve bu konuda merakı olanlarla bir araya geliyor. Ne varsa getir. Bak orada şey var. Eski eserler de var. E, el yazması eserler de var.
Ah ah çok çok kıymetli değil mi bunlar Ata Bey?
Toplamış adam yani. Tabii ya.
Çok kıymetli.
Nereden bulacaksınız şimdi? Neler var neler. Helal olsun ya.
Vallahi gerçekten tabii şu anda yaşı büyümüş ama on yaşında olan bir çocuğa böyle bir şey düşünen helal olsun.
Ama on yaşında otuz yıldır otuz yıldır toplamış.
otuz yıldır da toplamış.
Yani nereden bakarsanız kırk yaşında ya da kırkı da aştı. Evet, orada çifte tüfeği var.
Aa evet.
Tüfek var ya, ona çifte derlerdi Anadolu'da. Şimdi ne derler öyle değişik.
Değişik bir tutku, güzel bir tutku, güzel olmuş.
<laughs> Ha şimdi bakın asıl şey geliyor, masaya bakın yani.
Ya nereden bul, bul, ara ki bul şimdi öyle bir masa değil mi antika?
Aman aman aman. Tabii. Şimdi nerede bulacaksınız? Aa, gramofon.
Oo. Evet. Gramofondan sonra plaklar çıktı değil mi? Onlar plaklar gramofondan bir sonrası.
Tabii ondan sonra plaklar, bir sonraki şeydir o. Sandık çıktı. O sandık çok ilginç ya Anadolu'dan.
Ya o sandıkta neler neler saklanırdı eskiden çeyiz.
Çeyiz sandığı tabii.
Ama resmen o işte danteller sandık lekesi olurdu, sararırdı.
Değil mi? <laughs> Dikkat etmek lazım.
Şimdi nerede ne mümkün sandıkta bir şey saklamak.
Evet. Her şeyin hazırı çıktı efendim.
Aynen öyle.
Buyurun.
Evet, e, kültür haberimize devam ediyoruz. iki bin yıllık kaya mezarlar görenleri şaşırtıyor. Malatya'nın Akçadağ ilçesinde bulunan iki bin yıllık kaya mezarları görenleri şaşırtıyor. Efendim burası Akçadağ'da altmış beş milyonluk bir altmış beş milyon yıllık, bakın söylerken bile zorlanıyorum, jeolojinin oluşum sonucu ortaya çıkmış bir doğa harikası Levent Vadisi.
Hı. Hmm. Tabii.
Hem e, güzellikleri, jeolojik özellikleri hem de kültürel varlıklarıyla da dikkat çekiyormuş.
Mezarlıklar. Değil mi?
Evet, kaya mezarlar.
Çok enteresan. Kaya mezarlığı. Çok enteresan, çok ilginç. Ay, turistler buraya bayılıyor.
Böyle kral kral mezarları da var Dalyan tarafında.
Evet.
O, o, o da çok güzel, evet.
Tabii uzak doğudan gelen turistler bunlara bayılıyor.
Çok, evet.
Kültür turizmi denen bir şey var. Bir başlık var efendim.
Kesinlikle.
Ortaya çıkarmışlar. Güzel sergiliyorlar. Gelsin turistler, gelsin paracıklar ama bunlar önemli zenginlikler biliyorsunuz.
Korumak çok önemli değil mi?
Tabii çok önemli hakikaten.
Zarar vermemek, korumak, getirmek tabii.
Günümüze kadar gelmiş ya bakın. Bakın efendim işte e, kafile burada efendim. Çocuklar da var. Çok enteresan. Yerli turistler de merak ediyor.
Etmez mi?
Tabii.
Edilmez mi böyle bir harika gerçekten?
Ya.
Ee, biz hep konuşuyoruz.
Ben önce
Ülke olarak bu konuda çok zenginiz.
evet. Ha buraya bakın.
Güzelliklerimiz olarak, tarihimiz, işte kültürel farklılıklarımız, ya değişik e, kültürel yapılarımız, öyle söyleyeyim, pardon.
Tabii. Resmen ovmuşlar yani koca kayayı ovmuşlar o zamanki teknolojide.
Evet. Zamanında değil mi? Kim bilir? Bu da işte iki bin yıllıktır. Tabii aynı kaya mezarlarını görürüz.
Evet. Ne zamandan beri ne zamandan beri uğraşmışlardır ya.
iki bin yıl öncesi. Evet, tarihe meraklı olanlar zaten gelip bu güzellikleri ülkemizde görüyorlar.
Görüyorlar evet.
Evet, dünyanın en iyi ekmeği seçilen ne olabilir sizce?
Trabzon ekmeği mi?
<coughs> Bafra pidesi.
Aa, Bafra pidesi.
Dünyanın en iyi ekmeği seçilen Bafra pidesinin sırrı ne İtalya, ne Brezilya, ne Kolombiya, hiçbir ülkenin yemeği Bafra pidesini geçemedi. Vallahi hem lezzeti hem de hazırlanışı ve e, pişirilmesi olarak farklıymış, ayrılıyormuş diğer pidelerden.
Allah. Tabii.
Ve dünyanın en iyi yemekleri listesinde en iyi ekmekler kategorisinde ilk iki sırayı Samsun'a ait lezzetler paylaşmış.
Ne kadar güzel. Böyle şeyler duyunca çok gurur duyuyoruz.
Samsun'da sever. Samsun pidesi de meşhurdur ama şimdi burada bir şey var.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ay.
Dünyanın en iyi ekmeği deniliyor ama pide bu. Biraz farklı, evet.
Pide. Ama işte bu Bafra pidesi dünyanın en iyi ekmeği seçilmiş.
Ama sonuçta seçilmiş, evet.
Ama bakar mısın? Çıt, çıtır yani.
<laughs> Alacaksınız böyle.
<laughs> Çok güzel.
Kemale afiyetle efendim.
Of of of.
Ben aklıma ilk gelen Trabzon ekmeği oldu ya, hani hep satılıyor, çok meşhurdur ama bu farklı.
Trabzon, ha evet. Bu da ekmek kategorisine girmiş demek ki o listede.
Tabii demek ki girmiş pide. Ha.
Ama nasıl güzel Atabey.
Yağ, tereyağı.
Aa, ama zaten tereyağı fırından çıkarınca sürdü şimdi üstüne. Aa, çok yağlı. Az az biraz az.
<laughs> Evet.
Ben mesela daha kuru çıtır daha çok severim. Yani yağı az.
Daha güzel olur. Doğru.
Ama emeğe bakar mısınız?
Ama tereyağlı, te, tereyağlı da çok güzel olur.
Erkek ustalar.
Hı hı.
Ama artık kadınlar da yapıyordur bence.
Yapıyor yapıyor ama bu, burada yani e, demek ki bu artık bunu şehirde yapıyor. Çok ilginç.
Çok, evet, Bafra pidesi, evet.
Bafra pidesi efendim. Hoş geldiniz. Kemale afiyetle.
<laughs> Çok güzel gözüküyor valla.
Afiyet olsun efendim. Adam şey koydu orada, e, ne diyorlar ona? E, kıyma kavurma var tabii.
Kavurma mı o? Kıyma mı?
Kavurma kavurma.
Her şeye çok yakışır bence bu Bafra pidesine.
Değil mi?
Ne koyarsınız koy, o çıtır lezzetin içinde çok lezzetli olur.
Ya kaşar peynirli olsa fena mı olur yani?
Olmaz mı? Olur tabii.
Evet, <laughs> peki.
Evet, şimdi Bursa'ya geçelim. Bursa'da Zeyniler Hınkalı coğrafi işe işaret alarak tescillendi. Yıldırım'da Zeyniler Köyü'nün marifetli kadınları tarihten günümüze gelen Ahıska Türklerine ait Zeyniler Hınkalı'na coğrafi işaret tescili almayı başardı. Bursa Yıldırım Belediyesi'nin de kadınlara vermiş olduğu destek ile köy kadınlarının oluşturduğu Zeyniler Çalıkuşu Kadın, Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Zeyniler Hınkalı'nın coğrafi işaretiyle tescillenmesini sağladı.
Hınkalı.
Ee, Valla hem destekleniyorlar hem girişimci kadınlar, daha ne olsun.
<laughs>
Ee, bu başka mantılara benzemiyormuş. Bu da bir mantı çeşidi.
Evet. Ama farklı. Mesela ka- evet.
Söylemesi bile zor. Zeyniler Hınkalı.
Orta Asya marifeti herhalde, değil mi?
Ee, evet.
Atalarımızla geliyor bu.
Yani Kayseri'nin mantısı varsa Kars'ın hingeli var.
Evet.
Bursa'da da Zeyniler Hınkalı var diyorlar.
Evet.
Bu hamurun işte ince olması, kıymasının harcı özel marifet gerektiren bir e, hamurmuş.
Hmm.
Pişirilmesi de özelmiş, ustalık gerektirirmiş. Vallahi bir görelim bakalım neymiş. Ama tabii ki biz de programımızda hep böyle girişimci kadınlara destek e, olmak adına bu görüntüleri paylaşıyoruz.
Olsun diye.
Paylaşmaya da devam edeceğiz. Bursa'da olsun, İzmir'de olsun, Adıyaman'da olsun, Van'da olsun ve bütün girişimci kadınlara desteğe devam.
Tabii.
Çok güzel yapıyorlar ama.
Ben mesela mantı biliriz, Kayseri mantısı işte, ama hınkal, siz hınkal elbette ki biliyorsunuzdur siz.
Hı. Tabii biliyorum da ama yani yemedim daha tabii.
Siz ama farkı ne mesela? Yani diğer şeyle tamam hamuru daha özeldir içi ama nedir acaba? Hani onu kapatış şeklin mi, hamurun içi mi?
O yörede yapılan, yani her yörede tabii mesela bazı yörelerde çorbalar farklı oluyor ya.
Yöres, yöresine göre evet.
Yani Ege'nin, Akdeniz'in, Doğu'nun çorbaları farklı farklı olur.
Evet.
Bu şey de aslında aynı mantıkla yapılıyor. Ama hamuru çok ince hakikaten. Orada gördünüz mü hanımlar bir yaydılar o şeye.
Çok güzel. Selçuklu kahvaltı masası.
Mermerin üzerine. Tabii.
Ay gözlemeye bakar mısınız? <laughs>
Neyse biz yemek yemiştik vallahi yoksa.
Evet. Vallahi çok güzel gözüküyor ama her yörenin çok güzel, çok ayrı lezzetleri var.
<laughs> Bu bizim yönetmen. Biz... Evet.
Ben çok farklı yörelerde gidip yemeği, işte oradaki insanlarla birlikte tanıyıp çok keyif alıyorum öyle turneye gittiğimde. Şimdi uzun zamandır gitmiyorum turneye ama gerçekten ne yaptın sen böyle bize ve izleyicilerimize, çok güzel görünüyorlar.
Yönetmenim çok zalimsin. Değil mi?
Mesela İç Anadolu Selçuklu kahvaltı tabağıymış. Çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi biraz sağlık diyelim mi efendim?
<laughs> Diyelim tabii.
Diyelim. Aman dikkat, iki yüzün üzerinde hastalığın taşıyıcısı olabilirler. Sıcak havalarda insanların kabusu olan ve kan emerek beslenen keneler kalıcı sağlık sorunlarına, hatta ölüme bile sebep olabiliyor. Evet, e, Veteriner Hekimler Oda Başkanı Mehmet Bostancı Kocaeli'nin kenelerin iki yüz üzerinde hastalığın taşıyıcısı olduğunu ifade ederek bu parazitlerle mücadelede ilaçlama ve açık renkli kıyafet giyiminin önemli rol oynadığına dikkat çekti. E şimdi yaz, İnsanlar pikniğe gitmeye devam ediyor. Hep dışarıdayız.
Tabii.
Herkes dışarıda.
Açık renge gelmiyor mu acaba?
Açık renk daha evet gözüküyormuş en azından.
Gözüküyormuş. Korkuyor ya da hayvan gelmiyor.
İzleyelim bakalım doktorumuz ne diyor.
Ya da hayvanı orada görüyorsun. Keneyi görüyorsunuz. Gömleğinizde, yakanızda, pantolonunuzda.
Belki de ama herkesin söylediği, her doktorun söylediği bir şey var. Aman kopartmayın. Bakalım uzmanımız ne söylüyor.
Tabii.
Keneler hayatını devam ettirebilmek için konak adı verilen canlılardan kan emmek zorunda olan eklem bacaklardır. E, genellikle keneler sekiz yüz metre rakımın üstünde ve e, düşük e, nemin olduğu bölgelerde görülebilmektedir. Yani Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsünü taşıyan keneler e, yüksek rakımda ve düşük e, neme sahip bölgelerde yaşayabilmektedirler. Kocaeli'de ise tam tersi olduğu için, yani buranın e, nemi yüksek ve rakımı düşük olduğu için bu bölge daha düşük risk altındadır. Fakat vatandaşlarımızın yine biraz önce saymış olduğum hususlara dikkat etmesi önem arz etmektedir. Dünyada iki yüzden fazla hastalığı naklettikleri bilinmektedir. Bunların e, başında ise Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı gelebilmektedir. Virüs burada keneler emme esnasında tükürük yoluyla kana karışabilmektedirler.
Vatandaşlarımızın e, özellikle bu dönemlerde, ilkbaharın sonu ve yaz aylarında popülasyon yoğun olduğu dönemlerde meraya çıktıklarında, işte piknik alanına gittiklerinde yahut park bahçeye gittiklerinde burada açık renkli giysi giy- giyinmeleri, işte çoraplarını paçalarına kadar çekmeleri, repellent uygulamaları ya da aktivite sonrasında vücutlarında e, kene kontrolünün yapılması önem arz etmektedir. Burada bir kene ile karşılaşırsa vatandaşlarımızın en yakın sağlık kuruluşuna müracaat etmeleri gerekmektedir. Bunu keneye hiçbir şekilde çıkartmamaları, kopartmamaları ve bunu ezmemeleri gerekir ki burada hastalığı nakletmesinler, tekrardan yaymasınlar. Burada yapılması gereken tek işlem var. En yakın sağlık kuruluşuna müracaat edilmesi gerekir. Burada nasıl mücadele yapabiliriz kenelerle? İşte meraların sürünmesi, tarlaların sürülmesi, otların uzaklaştırılması, koparılması ya da öldürülmesi gibi fiziksel mücadelenin yanında işte hayvanların ve çevrenin akarisitler tarafından ilaçlanarak kimyasal mücadele de önemlidir. Ama burada kimyasal mücadele yaparken şu unutulmaması gerekir. Ee, ekolojik de dengeyi bozabileceği, işte çevreye ve diğer canlılara zarar verebileceği kimyasal mücadelenin unutulmamalıdır. Aynı zamanda diğer bir mücadelede doğal e, biyolojik mücadeledir. Burada kekliklerin kenelere e, ulaştığı ve bunlarla mücadelede etkin rol oynadığı bilinmektedir. E, avcılarımızın gelişigüzel avcılık yaparak kekliklerimizin öldürülmesinin de önüne geçilmesi gerekmektedir.
Vallahi keneler hakikaten herkesin korkulu rüyası bu <laughs> mevsimde, işte baharla birlikte yazında ee, çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Tabii doğada, tabiatta. Aman öldürmeyin. Gördüğünüzde direkt en yakın sağlık ocağına gidin. Yaz geldi, keneye dikkat.
E, siz müdahale etmeyin.
Tabii tabii kendiniz müdahale etmeyin, öldürmeyin, kanatmayın, kanırtmayın. Allah muhafaza adamı ölüme götürür yani.
Allah korusun, evet.
Evet.
Yani e, ciddi bir şey bu kene.
Evet. Tabii tabii.
Öyle basite indirgenecek bir şey değil.
Yok. Tabii bunun için bir sürü tezvirat da var. Yani biyolojik efendim silah şeklinde yorumlayanlar da oldu. Çünkü Anadolu'da kene böyle değildi daha önce.
Evet. Ha, bir şey mi yapıldı?
Ben biliyorum. Hepimiz hayvan besledik. Tabii evet.
Müdahale mi edildi diye. Evet.
Tabii buyurunuz efendim.
Evet efendim, devam ediyoruz sağlık haberlerimizle. Gereksiz vitamin kullanımı kanser hastalarına fayda yerine zarar getiriyor. Denizli'de tıbbi onkoloji uzmanı Doktor Nail Özhan, kanser hastaları gereksiz yere ihtiyaç olmadığı halde vitamin kullanımında tam tersine fayda yerine zarar görebiliyor dedi. E zaten kanser hastalarına pek verilmiyor ama bir uzmanımızı dinleyelim, üstüne konuşalım.
Tabii çok önemli. Evet.
Yaşına ve cinsiyetine göre bir takım taramalar var. Bunları da ailesi hekimlerimiz kişinin yaşına, cinsiyetine, ailevi durumuna göre planlamakta. Belirli yaş gruplarına göre bazı hastalar yılda bir, bazılarının daha sık şeklinde taramalar yapılmakta. Bitkisel tedavilerin Kanıtlanmış bir faydası yok ama çok revaçta. Bütün hastalarımız da bize e, yani her tanı almış hasta mutlaka bunu bize soruyor. Hani bitkisel tedavi kullanalım mı, vitamin kullanalım mı diye. Özellikle vitamin konusunda da çok büyük çekincelerimiz var. Yani e, gereksiz yere eksikliği olmadığı halde e, vitamin kullanımında tam tersine fayda yerine hasta zararda görebilmekte. Öncelikle kanserin sebeplerine bakmak lazım. E, kanserin kabaca e, yarısının sebebi çevresel etkenler. Bunlar neler? Sigara, alkol, e, korunmasız bir şekilde e, güneş ışığına maruz kalmak, e, obezite, e, sedatif yaşam, hani egzersizden yoksun, kilo almak, bunlar hepsi birer çevresel faktör. Onun için e, bunlardan bir kere e, uzak durulması gerekiyor. E, ideal kiloya ulaşmak e, gerekiyor. Sigara tüketmemek gerekiyor. Alkol tüketmemek gerekiyor. Daha sonrası ise sebebi ise e, yaşlılığa bağlı e, vücudumuzda gelişen mutasyonlar. Bunlar için çok bir şey yapamayız ama tarama programlarına uyarak yine erken yakalayabiliriz. yüzde on beşinde ise genetik, yani ailesel o durumlarda ise bu kişilerin çok daha erken yaşlarda tarama programlarına başlaması gerekiyor. Gibi obezitesi olan hastaların e, mide kanseri, karaciğer kanseri, meme kanseri gibi riskleri artıyor. Onun için ne kadar biz e, ideal kilomuza ulaşırsak o kadar fazla e, kanserin önüne geçmiş oluruz. Çok önemli.
E, hatta kanser hastaları değil, kanser hastalığını atlatan hastalara bile hani altı ayda bir kontrol ediyorlar ya, vitamin çok önermiyorlar. Belli başlı şeyleri öneriyorlarsa.
Doğal anlamda yani vitamin alabilirler.
Evet. Tabii tabii doğal yollarla.
Yani meyve, sebze tabii ama böyle hap falan şeklinde değil.
Evet tabii tabii tabii.
Yani D vitaminini zaman zaman aldığımız oluyor kış aylarında bilhassa.
Evet tabii.
Hakikaten yardımcı oluyor.
Çok ihtiyacımız var çünkü D vitaminine kış yerine ama şu anda alıyoruz zaten.
Evet. Aa, şu anda değil zaten güneşi alıyoruz. Bence çok fazla vitamine bağlamamak lazım. Amiyane bir tabirdir ama vatandaşlarımız öyle derler. Ee, psikoya bağlamamak lazım. Vitamine bağlamamak lazım. Sağlıklı ve mutlu yaşamak lazım efendim. Evet.
Evet, sağlıklı kafada olursak zaten her türlü mutlu oluyoruz dediğiniz gibi değil mi?
Evet. Tabii tabii. Doğal tabii olarak yaşadığınızda tabii ona göre gıdaları aldığınızda bir de tabii uykunuza dikkat edeceksiniz.
Evet.
O kötü alışkanlıklar var ya, ben buna sigara diyorum, alkol diyorum, dikkat etmek lazım.
Evet. Evet. Ya küçük şeylerle de mutlu olmak bence çok önemli.
Tabii.
Kendinizi mutlu edebiliyorsanız sağlıklısınız demektir bence.
Evet. Doğru. Evet.
Evet Atabeyciğim, çok teşekkür ediyorum. Çok hızlandırılmış bir tur oldu.
Ben teşekkür ederim efendim.
Efendim, evet efendim, şimdi reklamlar, reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak. Lütfen bir yere ayrılmayın.